Arkadaşlar, sizlerle beraber yine Ece ile video çekiyoruz. Ece bin, bin arabayı bin bin.
İnsanların evine gireceğiz. Bin, bindim. Hadi gidelim.
Bu be bu kış kim ya?
<laughs> Bu kim ya? Neyse binsin, boş ver.
Daha yeni girdik. Bugün sizlerle şey yapacağız.
Bu arada bizim arabayı görmesinler.
Bebek hırsızlığı yapacağız. Ee, yani
Evet, onların evine gir. Onların kapısının önüne gideceğiz. Bebek gibi gözükeceğiz. Sonra onlar bizi evine alacak. Gizlice kasalarını koyacak. Hadi gel.
sonra kaçacağız evden.
Ev al buraya.
Eve kaçırış. Ece ev mi olsun yoksa küçük mü olsun?
Benim karakterin göbeği açık kıyafet olmuş.
Büyük mü olsun yoksa küçük küçük eleman mı olsun?
İstediğin evi seç.
Yamuk ev olsun. Yamuk ev.
Üstümdekini değiştirelim.
Bunun içini biliyor musun? Çok yamuk. Çok arabayı bakayım. Dur kilitli doğru.
Bu ne ya? La böyle ev mi olur?
İşte
La giremiyorum. Olsun, bir şey olmaz, güzel.
yamuk olduğu için aradım. Yamuk ev çıkardım dedim ya. Başka şey olacak.
Geldim. Gelemiyorum, her şey çok değişik. Gelemiyorum. Yolu kaybettim.
Ben de burada sıkıştım.
Yolu kaybettim. Aa, kasayı buldum.
Patlatma ha. Döverim bak.
<laughs> Dedim patladım ki. Bizim ev değil. Beni oda arkadaşı yap.
Çık dışarı çık çık.
Çıkamıyorum ben. Buldum sonunda kapıyı be. Hadi. Hadi arkadaş.
Perdeler kapandı inşallah. Hırsızlık yapalım mı Ece?
Hadi gidelim. Ama bisikletle gidelim. Arabayı görmesinler.
Hayır araba.
Ama arabayı görmesinler.
Arap. Arabayı saklayacağız.
Bizi anlarlar. Ben bununla gideceğim. Ya ya ya. Hadi gidelim.
Ece biraz yaklaşsana ya.
Çok hızlıyım he.
Ece sen sürsene.
Tamam, geliyorum. Nam nam. Nam nam city.
Uy.
Bin.
Tamam. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ece o, o zaman bizi geçtirsin. Siz görün. Ece gezdir sonra yaparız. Ben bir yere gidip geliyorum.
Geliyoruz. Şu tekneye gideceğiz. Yok ya.
Ece gezdirdin mi?
Bir tane ev buldum. Buna gidebiliriz.
Tamam. Arabayı şaklaş.
Kocaman ev.
Dur, arabayı şaklıyorum ben. Sen girmeye çalış.
Aa, kapının kilidi açıp girebiliyorsun.
Bankayı şoş sonra ben kirada.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Kaç, kaç, kaç. Saklan.
Hızlı ol.
Beni evden atacaklar.
Ece ben de giriyorum.
Bu arada beni evden atarlarsa benim sırtını alarak geri girebilirsin.
Ben de giriyorum.
Kapıyı kilitlemişler herhalde. Yok, kilitlememişler herhalde. Gel biz burada keyif yapacağız. Ev bizim oldu ha ha. Şeyi bulmamız.
Adamlar beni gördü.
Kasayı buldun mu kasayı?
Arıyorum odaları, bütün odaları arıyorum. Adamlar beni görüyor ama hiç umurunda değil.
Böyle. <laughs> Beni de arıyorlar. Asıl beni arıyorlar. Beni gördüler. Ben direkt dışarı çıktım. Sonra geri girdim.
Beni de görüyorlar. Önünden geçiyorum. Kaç kez. Ece bunu nasıl bulacağız? Çok zor.
Buralarda gizli geçit falan var mı ya?
Ece hızlı bul bence. Buldum. Bu burada aşağıda şey var. Bir tane gizli geçit.
Nerede?
Garajda. Garajda vardı. Hangi kanalda vardı hani? Garajda bir tane gizli geçit vardı ya.
Hangi Burada garaj mı var?
Ben gireceğim alacağım. Sen oyalan.
Geliyorlar, geliyorlar. Ben uyalıyorum. Aa, kapıyı da kilitlemişler. Kaldım içeride.
Ben de kaldım o zaman. Gireceğim Mahmut. Hayır ya.
Gireriz. Hadi. Ha, ha, üstlerinden atlıyorum adamların.
Ece. Ben de burada şeyi buldum. Ya, girmeye çalışıyorum.
Garaja geldim. Garaja geldim. Buldun mu şeyi?
Bak burada. Anan geliyor. Geliyor kaç.
Yatak. Hadi sen koy oraya, koy koy koy. Sen oraya demek nasıl girdin?
Sen oyala. Ne? Girebiliyorum. Gir. Patlat.
Olmuyor. Giremiyorum.
Ne oluyor buna, buna nasıl gireceğiz?
Adam <laughs> girdi.
Bütün lan adam yatağın içinde.
Ben de yatak koyarım o zaman. Ne varmış? Bizim de yatağımız yok muymuş?
Adımı içeride bırak.
Beni attı.
Sıra bende.
Bak seni attı.
Ben de attı.
Seni attıklarında evin aşağısında böyle bir tane yer var.
Beni de attı ya.
Çukur var. O çukura atıyor seni.
Beni de attı ya.
Çukura düştün değil mi?
Yürü.
Yol böyle.
Ben direkt öldüm. Ece neredesin?
Bana bak.
Ya neredesin?
<laughs> Salıncağa bak.
Ya neredesin? Göremiyorum.
Bak ilk başladığımız yerin oradaki salıncağa bak.
Oo, bu kim acaba? Ece geliyor.
<laughs>
Bir de benim e, evimi soymuş. Kapıyı açık bırakmış. Olan bana oldu. Ece benim kafam dönüyor.
Başka ev al. Bak şimdi ne yapacağım? Bak bunların yanındayım ya.
Ömer Hı.
Zor.
Ece neredesin?
Zor zor. Bunun böyle adamlar var. Adamların adamlar aralarında konuşuyor. Ben ortalarına zor yazıp giriyorum. Neredesin sen?
Neredesin?
Sen neredesin ya?
Salıncağa gel salıncağa.
Gel. Bak. Bak hala sallanıyor ya. Bir in salıncaktan bak ne yapacağım şimdi. Bak.
O, ben <laughs> Ece sen binmedin ben bindim.
Gel gel. Gel bak gel. Zor. Zor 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 zor. Zor zor zor.
Bak ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Bak ben ne yazdım.
Ne yazdın?
Dur bakayım dur. Yazayım şimdi. Ya. Bok yazdım. Bak ne yazdım.
Ben ne yazdım?
Yine olmadı.
Ben ne
<laughs>
Gördün mü?
Bak ben ne yazdım.
Ece gidelim ya. Uğraşmayalım. Bunlar bir bok olmuş. Eee?
Neredesin ya?
Kaydıraktan kayıyorum.
Çocuğa bak nerelere çıkıyor ya.
Ece ben kaydıraktan kayıyorum. Ne yapayım Ece? Beni gördün mü acaba? Ece bak.
Burada gizli geçide gidelim.
Böyle gideceksin sen.
Gizli geçide gidelim. Hadi gidelim.
Geliyorum.
Da burada gizli geçit yok muydu? Ne oradaydı? Gel burada. Gizli geçit. Yeah. Sen hiç gizli geçit biliyor musun başka?
Bir sürü biliyorum.
Gidelim mi? Hadi buradan çık. Ben havuza geri dönüyorum.
Çıktım. Ben havaca dönemedim. Bankaya geldim yanlışlıkla.
<laughs> Çok yakın ama. Bankanın kapısındayım ben.
Ben bir yerlere girdim de nerede olduğumu unuttum.
Neredesin?
Ece ben posta marketin or- oralardayım.
Neredesin? Markete gitmiş çocuk da.
Dur havuzdayım, dur dur. Ece seni özel bir yere gö- götüreceğim.
Havuzda mısın?
Ece beni görüyor musun? Gel.
Gördüm.
Bak bu motora bin.
Bize bir şey yazıyorlar. Hı?
Ha- Hani bana laf atıyorlar ya.
Bak.
Bak ne yazdım.
Eciş gel.
Nerede abla be?
Eciş. Hemen bin. Eciş hemen bin. Dur.
Tabii ki.
Gel buraya gel. Kaç. Kaç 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 kaç.
Allah.
Kaç kaç kaç.
Gel bin. Gel arkama bin. Lan ben süremiyorum.
Bineceğim.
Gel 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 gel. Ama ben süremiyorum. İn, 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 in. Ben ben ben.
Ya bin.
Ya başlayacağım şu kıza.
Dur dur. O beni takip ediyor ya. Bir onu bir bankaya sokacağım. Sonra orada kaldır. Ka şey yapacağım.
<laughs> Gel gel. Girsin nereye?
Hayır ya.
Ya hayır.
Beni takip ediyor.
Lan.
Ece. Ben burada kalacağım.
Ha kalsın orada. Dur kalsın.
Bu taraftan.
Ha gelsin şuradan havuza gidelim. Hele şükür ya. Kıza bak ya.
Ece hiçbir şey görmedim. Gel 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 gel. Ece gel. Ece gel. Bankayı patlattı adam. Gel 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 gel.
Sen ödevini yaptın mı Ali?
Türkçe değil mi?
Mat mat.
Matematikten ders mi vardı? Ha onu onları ben bitirdim.
Aman hayat değil. Onu
Onları ben okulda bitirdim.
haftayı yaptın mı?
Haftayı yapmadım. Onları sonraya bırak.
Hadi gidelim. O kız bir daha gelmesin.
Tamam.
Çocuğun kolları yetişmiyor. Nasıl sürecek? Çocuk senin kolların yetişmiyor.
Aa, ne yapacağız?
Birilerinin evinin önüne gidelim.
Hayır şey yapacaktık.
Suratını üzgün surat yap.
Güzel.
Suratını üzgün surat yap. Dur. İndim ben. Sen neden gidiyorsun? <laughs> Sıra hala gidiyor orada.
Ben seni bindireceğim, sen kaç. Tamam mı yap? Sen şeyini yap, ben bindireceğim seni. İnşallah bir zaman bindirebileceğim.
Ben bilemiyorum. Bir şey oldu. Heh. Üzgün yüz yap.
Kız geldi.
<laughs> O kız yine geldi ya. Sen de suratını üzgün yüz yap.
Hiç anlayamıyorum, evde değil.
Eciş.
Hı.
Boş ver, üzgün yüz yapma. Kaç yaş şimdi? Tamam gel.
Geç. Aman değil, aman değil.
Bir bin bir. Bir. Dur. Kaç şimdi? Dur şimdi dur. Kaç şimdi?
Gitsin. Gitsin. Bak.
Hadi bay bay.
Banka.
Bin. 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 Ece bankaya
Benim arkamdan toz çıkıyor. Aman değil, aman değil.
gel gel. Gel. Yine aynı şeyi yapacağız.
Aman değil, aman değil, aman değil, aman değil, aman değil, aman değil.
Çocuk bana aşık oldu.
Ben bir
Baksana.
Aman değil, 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 aman değil.
Yanlış yere gidiyoruz.
Gel havuza girelim. Havuzdaki şeyi bilmiyordur belki. Hızlıyız. Aman değil, aman değil, aman değil, aman. Gel gel. Lan bu benim peşimden de geliyor yalnız. Sen de mi suya girdin?
Evet ben girdim bile.
Gizli geçişe girdin mi?
Evet bankaya gel banka. Bankaya gel.
Senaryo kız bu arada. Kız senaryo.
Ben bankadayım. Kafa koş.
Lan ben giremiyorum. Gizli geçit bir anda kaybolduk ki.
Eciş geleyim mi yanına?
Gelemiyorum.
Bankanın önüne gel.
Gelemiyorum. Gelemiyorum.
Gel bankanın önüne.
Kız hala burada bu arada.
Tam bankanın önüne gel.
Yine bankanın arkasına gidelim. Bankanın arkasında bir kapı vardı.
Ben gidiyorum. Kap kapının arkasına gel.
Gel. Hadi çıkar burada motorunu.
Kaç buradan kaç. Ben kaç.
Bak gidelim burada. Gel burada gidelim, burada gidelim, burada gidelim.
Ya buraya gidelim ya.
Neredesin? Ben gizli geçite girdim oradaki. Hı. Lan ben bilemiyorum ama. Heh, tamam.
Ece.
Hadi gidelim.
Kaçma anne. Kız beni yakalayamayacak bir yere götüreceğim.
Piknik yapalım. Hem
Hayır kızın bizi hiç bulamayacağı yere götüreceğim.
Benim özel gizli geçidim. Hiç kimse bilmiyor. Sadece kankam biliyor.
Kim?
Bizim yan komşu ya.
Neydi la?
Ya burası mıydı la? Ha biraz ötesi.
Neresi ya?
Geliyor diye. Galiba burasıydı.
Ne oluyor?
Burası mı? Dur evet.
Ay. Oha.
Geldik sarayım. Ne, ne, ne.
<laughs>
Atlama. Ölüyorum. Atlama ölüyorum.
Öleyim mi?
Yapma. Burada saklanacağız. Ece geri gel. Geri gel. Ben geri geliyorum ya. Atlama dedik o kadar.
<laughs>
O kadar motorumu sildim.
Sen de öl.
Yok ölemem ben. Motorumu bırakamam. Bu arada
Benim çok hızlı.
Ece atlama dedim. İnatını inatını atlıyor bak.
<laughs> Çok hızlı bir şey buldum. Onunla gidiyorum ben.
Ece dur. Ece misin?
<laughs> Üstünde Ece yazmadığına göre Ali Tuna.
Bak.
Bir dakika, yılbaşı ağacının içinde su var.
Ne?
Yılbaşı ağacının içinde su var.
Evet. Bak. Buradayım.
Selam.
Selam. Bin, binsin.
Benim çok hızlı. Bak benimki çok hızlı.
Ya binsene lan. Başlarım tekerleğine.
<laughs> Bir de o kız geliyormuş. Hadi gidelim. Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun ya? Havuzda giden biz.
Öldü sonra. Aşkın.
Zor.
Yoğurtlayan Ece.
Gizli yer. Gizli yer.
Ee, bugün çöp günüymüş.
Ee, ne?
Bugün çöp günüymüş.
Evet, çöp günü.
Yani çöp atalım. Elimi aradığından doğru düzgün süremiyorum. Ece. Lan geçtim.
<laughs>
Tamam. At- atlama bak. Işık ekliyorum. Burayı döverim. Ece fark ettin mi?
Işık koydu onu mu?
Bak ortadaki sarı. Bu kırmızı. Bu mavi.
He, gerisi.
Ve F B.
Hı hı.
Mangal yapalım mı?
Hı?
Mangalları getir Abdü.
Aptu.
Dur burayı kapatalım. İyi, hangisini silsem acaba? Ben bir ya. Eciş burada piknik yapacağız tamam mı? Gel şimdi. Bizim evimiz burada.
Neredesin?
Görmüşsün çocuğu.
Bu, biz nasıl çıkacağız dışarı?
Tamam böyle. Eciş, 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 Eciş. Eciş.
<laughs> Geri. <laughs> Ya.
Terör sanki.
Bye bye. Aa, nereye girdim ben?
Ti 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 ti. Başka oyuna girelim mi?
Tamam, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Eciş gel.
Gizli yerdeyim.
Ece hadi ge- gelelim videonun sonuna. Arkadaşlar sevdiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.